Değil mi? Bizim Onur nerede? Bir arasaydı geldi.
Kimi arıyoruz?
kırk iki otuz üç.
Gruba bakacak olursak iki tane iyi takımın mücadelesi olacak diye düşünüyorum. Onlar da grup liderliği için mücadele edecekler. Biz de aynı şekilde grup liderliği için mücadele edeceğiz. Fakat bizim bir avantajımız var. Beraberlik de bize yetecek. Bunu aklımızın bir köşesine, bu da olacak tabii ki mücadele ederken. Fakat tek hedefimiz var. Bizim buraya kazanmaya geldik. Kazanmak için mücadele edeceğiz. Umarım da bu sonucu yarın alırız.
Önemli bir müsabaka oynayacağız. Kulübümüz açısından ve oyuncularımız açısından. Kendilerini ifade etme açısından da önemli bir müsabaka olacak. Trabzonspor'un şu anda çok şansı, en büyük şansı çok değerli ve karakterli oyunculara sahip olması. Bu oyunculara güvendiği sürece önümüzdeki dönemde gruplarda da çok önemli müsabakalar oynayarak Trabzonspor'u çok iyi temsil edeceklerini düşünüyorum. Camianın ve şehrin bu çocukları koşulsuz desteklemesi ve arkalarında olması önemlidir. Bazen grup birincisi ya da ikincisi olmak gibi stratejiler geliştirilebilir. Ancak Olcan'ın da söylediği gibi biz bu stratejileri bu müsabakada çok fazla düşünmeyeceğiz. Hangisi olursa, hangisini elde edebilirsek onun üzerinde duracağız. Ancak grup birincisi olma istekleri Olcan'ın da söylediğinden anlaşıldığı gibi arzu ve isteğimiz var. Ama dediğim gibi bunu başarmak için sahada bir mücadele gerekecek. Karşımızda bizden daha komple top oynayan, daha güçlü, e, istikrarlı, son dönemlerde de kendi liginde olsun e, ve özellikle Avrupa Ligi'nde olsun önemli müsabakaları kazanarak gelen güçlü bir Lazio'da bulacağız. Bunu da bekliyoruz. Bugün gidecek, yarın gidecek, akşam ezanıyla gidecek, gece yarısı gidecek. Yani sonuçta bu her takımda olabilir. Özellikle futbolun içerisinde var olan şeyler. Bunlar bence sahada oynanacak futbolu çok fazla ilgilendirmez diye düşünüyorum. Mümkün olduğunca biz e, e, kendi e, tenceremizde kaynayanlarla ilgilenmenin daha doğru olacağını düşünüyoruz.
Maçın favorisi kim olacak sizce?
Kendi sahasında ve seyircisinin önünde Lazio tabii şu anda favori gibi gözükebilir. Ee, ve elde edebileceği birinci olarak çıktığında elde edebileceği avantajları onlar daha farklı yorumlamış olabilir. Dolayısıyla oyuncularını motive ederken bu yöntemleri kullanarak çok daha iyi motive olabilirler. Kendi saha avantajları var. Bu onları daha önde gösterebilir.
Benim için de söyleniyor dediniz gideceğim şeklinde. Bunlar sizi etkiliyor mu? Bu yazılanlar sizi etkiliyor mu?
Kendi sırlarımı saklamayı uygun görüyorum. Çünkü ağzınızdan çıkan sır ya da sır olarak düşündüğünüz ağzınızdan çıktıktan sonra artık sır olmaktan çıkar. Saygı göstereceğini umu-, göstereceğinizi umuyorum. Sırlarımın ağzımın içerisinde yuvarlayarak orada kalmasına izin verirsiniz inşallah. İdealler önemli bir yakıttır. İnsanlar bu ideallere ulaşmak için kendilerinden, enerjilerinden, zamanlarından ve hayatlarından verirler. Benim için bu hayatlarımdan verdiğim, verebileceklerimin karşılığında alabileceğim güzellikte şeyler bunlar söylediklerimiz. Hangi insan istemez ki? Ama bazen ulaşmak için yakıtınız yetmediğinde dostlarınızın avuçlarına ihtiyaç duyarsınız. Ama bu ülkede ve bu şehirde bu biraz zor.